Abi gittiler, merak etme.
Şöyle sağa çeksene, ben alayım arabayı. Çek çek.
Celal.
Hı?
Bu Savaş abimden hala ne istiyor olabilir sence?
Bilmiyorum. Ama ben içeriden çıkınca oklar ona döndü tabii. Bu savcı Necati'den Savaş'la ilgili bir şey öğrenir diye saldırdılar muhakkak. Sonuçta Necati her şeyi biliyor.
Allah kahretsin ya. Bu Savaş hiç peşimizi bırakmayacak değil mi?
Savaş değil, savaş değil. Beni o adam öldürecek. O adam öldürecek.
Ne diyorsun abi? Savaş değilse kim, kim öldürecek seni?
Mehmet İnce, Mehmet İnce. Mehmet İnce öldürecek beni.
Mehmet İnce mi? Celal kim bu Mehmet İnce?